Merhaba. <laughs> Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Geçen sene tam bu zamanlarda fındık toplama videosu çekmiştik. Oldukça romantik bir videoydu.
Neden?
İlk başına unuttun mu?
Aa, evet doğru.
<laughs>
Onu izlemediyseniz izleyin bence.
Evet, e, onun linkini, o videonun linkini Necip aşağı açıklamalara koyar.
Evet.
Geçen sene tam bu zamanlarda fındık topluyorduk. Bizim henüz fındığımız olmadığı için komşularımıza fındık toplamaya yardıma gidiyoruz.
Aynen.
Yanlış anlaşılmasın, yönyeli değil.
Neyle <laughs> ya?
Tamam, yönyeli değil. Tamamen imece usulü. Bizim her derdimize, her şeyimize koşan komşularımıza biz de elimizden geldiğince böyle küçük yardımlar yapmak istiyoruz. Şimdi öyle.
Bir de içerik olsun bizim için.
<laughs> Evet, de buna içerik yapacağız.
Gezmek, tozmak olsun.
Ama öncesinde e, kalben düşmüştü ya, e, böyle bel kısmında bir yara vardı. O şimdi kabuk atıyor. Orası sineklenmesin, şey olmasın diye ve mikrop kapmasın diye Neokaf sıkacağız. Hayvan batikonu gibi bir şey bu, çok önemli. Her hayvancının evinde olması lazım. Reklam değildir. Görüşürüz.
Wow. Bu kadar hızlı konuşup hiç teklemeden vallahi gıpta ediyorum. Gıpta ile bakıyorum sana.
De Melike ablalara karpuz götürüyorum. Yerük. Tarlada iyi gider.
Ne haber? İyi misin?
İyi.
Sen Ankara'dan geliyorsun değil mi? Bana hemen bir türkü söyle. Ankara. He? La kardeş, la kardeş. Yok mu bir şey? <laughs> Evet, fındık kurutma işlemleri.
İyi be, ne yapalım?
Dur göster önce.
Oo, memelerde gelmiş ha.
Dur.
Ha, orada dur. Çok kötü olmuş ya.
Evet, şu bacağın üstünde yarası vardı. Aynen. İçeri doğru. Yukarıda atsana. Tamam.
Evet.
Kalbenin e, altı günü var doğuma. Tabii bizim için. Bak yaladı orayı. Neyse içeriği yalayamadı. altı günü kaldı. Onu şimdi e, geçirdiği kazadan sonra çıkarmıyorduk. İki gündür çıkarıyoruz böyle. İyi geliyor. Aynur'la beraber. Hava da çok güzel ha. Evet, hemen bir de ahıra geldik. Buzağlarımıza bakacağız. Sularını dolduracağız. İnekler için de aynı şekilde. Keyifler yerinde mi? He? Vallahi yerinde gibi. Şükür buradaki hastalığı e, atlattık. Koksidiyoz hastalığımız vardı biliyorsunuz. Hemen geçti. Afiyet olsun.
Ahırdan da çıktık, yola koyulduk.
Bizim dönerken ahır, giderken ahır, böyle. Yapacak bir şey yok.
O ne yapıyor orada ya?
Sen ne yapıyorsun? Dere mi yapıyorsun? Ha, kolay gelsin.
Gideceğimiz yeri biliyor musun?
Göreceğim. Bak ne güzel fındığı toplamışlar.
Bakalım, dur. Evet, bu aylarda bu bölgede ve sanırım tüm Karadeniz bölgesinde şu görüntüleri görmek çok normaldir. Vay be. Sınır tanımaz.
Hadi gel.
Avengers. Ben buraya şey koymadan atlarım ben.
Vay vay. Ben iki kere atladım ya, sen tekte basman lazım. İnat.
Bak şimdi fındıkla toplayacağız ya. Sen bir yarış yap, ben tüm <laughs> tarlayı bitireyim on dakikada.
He he he. Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, ben de.
Kolay gelsin ve bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Çekme kapat. Fındık tabuyor.
Aa, bakayım.
Zonguldak Spor.
Kömür, Zonguldak Spor.
Takım tutmuyorum, zorunlu giydim.
Bir dakika.
Çok yoruldu.
Hoş bulduk.
En çok bu arkadaş çalışmış herhalde.
Ne oldu?
E, ne bileyim gezdi dolaştı.
Şurada bir şey yövmiyeci var. Yövmiyeciyi çek bakalım. Başörtü.
Okullu.
O şey bedava çalışıyor.
Okullu yövmiyeci.
<laughs>
Bilgemiz. E, köyümüzün gururu.
Üniversitede.
Yine Ali abi tanıyorsunuz.
Ünlü. Bak kendini göstermiyor artık. Ünlü oldu ya.
Kazadan.
<laughs> Göster yüzünü. Mütercim tercümanlık dokuz Eylül, dokuz Eylül İzmir'deki takipçilerimiz. Ay, ne oldu?
<laughs>
Yok yok geldi önüme.
dokuz, İzmir'deki takipçilerimiz köyümüzden bir kızımızı oraya göndereceğiz.
Gördüğünüz gibi zaten toplayamıyor.
Artık
Artık buralarla işi bitmiş.
evet, son son akşam
Bir de bu yövmiyeciye bak. Nasıl topluyor bak.
Bak bu da Şafağa dört yıl.
son fındık tarlası tablosu.
Kediye basma. Neco hala aynı ağaçtasın kanki.
Ben beni ne zaman çektim de aynı ağaçtayım. O nasıl sallama şekli?
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Ben senin nerede olduğunu zaten biliyorum.
<laughs> Bak bak, damadı korumayın.
Sağdan sola geçtik. Böyle.
Sevenin çok be Neco.
Senden çok o yeterli. Senden çok.
Ya beni niye düşman belledin şimdi?
Arkadaş fındık toplamaya geldik. Duruyor duruyor bir fındık yiyor.
Değil mi ya? Bütün Hiç Burak'tan farkı yok.
Bir mola veriyor.
Tamam, sen de üniversiteye gideceğim, para lazım diye. <laughs> Üç tane fındık yedim. <laughs> Necip, daha önce fındık topladın mı?
Geçen sene.
Ondan önce?
Ondan önce hiç toplamadım.
O zaman aşağı saniye sana yeni bir şey daha mı kazandırmış oldu?
Beceri mi?
Ha evet.
<laughs> Niye bağırıyorsun be?
Sesim iyi çıksın diye mikrofon siparişini verdik ama gelmedi.
Yani burada kazandığım becerilerden biri evet. Ama incelikleri sen biliyorsun yani. Senin anlatman lazım.
Ben bilmem.
Ustasından. Niye? Fındık tarlalarım var diyordun.
Var.
<laughs> Bak.
İnceliği ne biliyor musun? Oturuyorsun, fındığı alıyorsun, oturuyorsun, soyuyorsun.
<laughs> Bak.
Çıkartıyorsun. Bak, en incelik bu.
Bakalım.
Ondan sonra kırıyorsun.
Dişini kırmadan.
Bakıyorsun, sağlam mı? Sağlam. Soyuyorsun. Yi. Yiyorsun.
Evet, randıman hesabı yapalım.
Ha. En incelik bu. Yani
Şehirden geldi ne kadar belli.
Niye lay?
Öyle bir fındık buldum ki.
Evet. İçi yüzde yüz dolu. Yani yüzde yüz randıman demek bu. <laughs> Böyle mi hesaplanıyor?
Hayır.
Fındıkta randıman nedir?
Fındıkta randıman fındığın kalitesidir. Genellikle Giresun Ordu tarafından elli üzerinden değerlendirilir. Genellikle bu Giresun, Ordu o taraflardaki fındıklar böyle kabuğu ince, içi de dolu olacak, tamam mı? Özelliği bu. Yani kabuk ağırlık yapmayacak tartıda. Ee, eğer öyleyse ve büyükse fındık elli randıman oluyor. Bu bölgedekiler tam elli olmuyor değil mi?
kırk altı, kırk yedi, daha düşük olan da var.
Aynen düşüyor. Düşünce de doğal olarak mesela devletin belirlediği seksen altı lira mı şu anda? Oradan e, fiyatı kırıyorlar randımana göre. Ve böyle hesaplanıyor. Onu da nasıl anlıyor tüccar? Böyle rastgele to- şey şeyden ne denir ona?
Şu an.
Çuvaldan böyle bir şey alıyor tas.
Aa.
Ondan sonra onu tartıyor. Bir fındık yeme istersen. Zıngır zıngır sallanıyor.
Evet. Yiyorum bir yandan.
Ondan sonra onları önce öyle tartıyor. Sonra kırıyor. Sonra bir de içini tartıyor. Bir de çürük var mı, çıkıyor mu onun içinden, çıkmıyor mu, kaç tane çıkıyor. Ona göre randımanı belirleniyor. Ben var ya anneannemle ne fındıklar sattım, ne başaklar topladım küçükken.
Allah Allah. Fışkın temizledin mi fışkın?
Hayır öyle şeyler yapmadım da e, başak topluyordum, o da benim oluyordu. Mesela bir teneke başak toplamak, bu tarlanın hepsi toplanıyor.
O ne demek?
Ondan sonra geri kalan sen dolaşıyorsun, yere düşen, dallarda kalan fındıkları topluyorsun. Ona da başak toplamak deniyor. O fındıklar da benim oluyordu.
He.
Mesela bir teneke mi topladım? O bir tenekenin parası benim oluyordu.
<laughs> O zaman çok şey alırdı da herhalde.
Yani.
O zaman bir yeteneklerini görelim ya. Bir indir bakalım dal.
Ay akrep.
Akrep mi? Emekçi kadın be.
Lan.
Tamam oldu. Babamlara
Evet, Şeydanur'u yine yerken yakaladık. Aslında yakalamadık.
Ya ağzımdan düştü, gözüm kaldı.
yere
Yakalamadık, zaten yiyordu. Yani.
Kim topladı bunları Neco?
Bu iş niye ben yapıyorum?
Kim topladı? Söyle. Ama Necip gözüme benim çok fena bir şey girdi. Yiğidim beni kurtardı ya.
Bak tam kafanın üstünde fındık var. Bırak beni yağlamayı ballamayı.
Bur-
Karpuz orası.
Böyle bir ortamı nerede bulacaksınız?
Köyde.
Karnımızı doyurduk. Şimdi daha iyi toplayacağız. Melika ablanın kömeçlerini yedim.
<laughs> Milka. Milka aldı.
Melika çok güzel kömeç yapar.
Evet.
Ondan sonra çok güzel fındık toplar.
Al al. <laughs> Çok güzel karpuz toplar.
Seneye olur inşallah.
Safiş de aynı karma gibi. Neredeyse action orada.
<laughs>
Bekçilik yapıyor.
Selam ver çocuğum. Merhaba. Merhaba de. Merhaba de. <laughs> Aşağıda burnunu yerim seni. Ya İşte o da
Sinerji.
Hadi hadi topluyormuş gibi yapma Neco.
servetmez ya.
Hani?
Topla. Bak ya.
Bunun makinesi çıkmadı mı?
Fındık bırak.
Fındık toplama, evet mantıklı.
Bir saat fındık toplayınca Necip.
Bir saat mi? Şunu on dakikada topladım. Çek.
Marş.
Çek.
E bu kedi, diğer kedi kim?
Hani? Ay bu ne? Ay ne iki tane oldular.
<laughs>
Aa, bu kız olan.
<laughs> Gelin getirmiş.
Öndeki şeyi Ömer'leri buna bağırıyormuş.
Ay. Ödüm koptu be.
Gelin getirmiş. Gelin.
Evet, e, fındık tarlasından kaliteli sohbetler.
Evet.
Twitter'ın X olmasını konuştuk. Elon Musk'a, ay annem de Max diyor ya, ondan şey oldu.
Elon Musk dondurma.
Elon, Elon Musk'a buradan gönderme yaptık. Saçma konuşmalar vol bir.
Evet.
Başka ne saçma konuştuk?
Başka neler konuştuk? Toplumun gittiği bu saçma yönelimde <laughs> konuşmadık.
Neden TikTok'a video yapmıyor?
He.
Evet, TikTok'un boş bir e, alan ve sosyal medya aracı olduğu üzerine bir takım sohbetler ettik. Biz çünkü TikTok'a içerikler çekiyorduk.
Sürekli yumurta topluyorduk, hatırlıyor musun?
Aynen, çok kötü günlerdi. Ben her gün şey diyordum, neden ya, neden?
Her türlü içerik paylaşıyorduk, izlenmiyordu. Ama ne zaman e, elimize bir kase alıp böyle tas alsak, yumurta toplamaya gitsek video en az yedi yüz bin falan izleniyordu. Öyle saçma bir girişimiz vardı TikTok'a ama sonra baktık ki TikTok kitlesi bizim için çok uygun bir kitle değil ve mecra değil. Sizin gibi kaliteli insanlarla buluşmak için YouTube'a geldim. <laughs> Nasıldı ama?
İyi bağladım.
Like, like bıraktın mı videoya?
Evet, iyi bağladın. Vallahi ben bir an işin içinden çıkamayacağını düşündüm.
Benim içinden çıkamayacağım tek bir konu var. Orada <laughs> üretici tüketici konuları. Geçenlerde T R T Radyo'ya röportaj verdik. Sen anlatsana onu. İş yapıyorum da ben.
Evet.
Sen yapmadığın için sen anlat.
Hani ben çalışmıyordum?
Çalışmıyorsan bu ne? Değil mi?
Hani ben e, fındık toplamıyordum? O zaman bu kucağı bana niye verdiler? Ben niye bu şerefe nail oldum?
<laughs> O belli bir level'dan sonra mı açılıyor?
Evet.
Bir şey var.
Olabilir, fındık topladık, halimize bak.
<laughs> Yamuldu. Yorucu muydu?
Ya terledim, hava çok sıcak ve çok nem var. otuz dört otuz dört derece falan hissedilen.
Nemli. <laughs> Nasıl anladın bunu?
Hayır, bakmıştım, evet.
Baktın mı? Ben kendini ölçümledin sandım.
Hayır. <laughs> Ya neyim ben, havayı koklayan kadını nasıl hissedeceğim? Çok sıcak ama çok da keyifli. Böyle beraber iş yapmak imece usulü benim hoşuma gidiyor, yardımcı olmak. Buraya kadar aynen sohbet, muhabbet, Necip'le dövüşmek.
Sohbet, muhabbet, makara. Biraz makara olsun dedik.
<laughs> Aynen. Ee, videomuzu eğer buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cuma günü bir sonraki videoda görüşürüz.